SP amına. Aynen aynen.
Burada gözüküyor. Heavy'ye tek atıyor. Oğlum Heavy'ye çok vuruyor lan kafasına vurunca.
The rules hardly need explanation in Quick Cash, but here it goes.
Niyeyse.
Bag the targeted total first to win.
Diyeceğim mi kafasına vurmak olabilir.
Dedim o kadar mantığı da kendisi yürütür amına.
<laughs>
<laughs> Lan. Düşmana gerek yok ki amına koyayım. Benim takım arkadaşım var.
Çok zevkli ya. Herkesi trollüyorum böyle.
Aşağıda. Amına koyayım.
Bu ne lan, alarmdan varmış bu oyunda.
He.
Yeni yeni görüyoruz amına.
Alarmdan deyince canın gidiyor, haberin olsun.
Well, I saw that one coming, June. You know, the trained eye of a former contestant and all that. Let's see whether the last member of the Kingfish can avoid a team wipe.
Kanka aldım.
Sen mi aldın amına?
The Big Splash will need to reboot Team Wipe.
Hmm.
Dur geliyorum sana. Düşman gördüm. Lan nereye kayboldu şimdi bu kahpe?
The match is starting to heat up.
Buradaymış amınam, kaybolmamış, hala aynı yerde. Orospunun doğurduğu.
Respawn alert. The Big Splash.
İyi, bizim diğeri heavy lan.
Amına.
Hala defibrilatörüm var.
Kanka inşaata gelin ya.
Salak her yerde salaktır amına. Aman inşaata topun kaçmasın kardeş, geliyorum. Onlar birbirini yesin amına.
The Big Splash are setting the
Oğlum cash out nerede lan?
B'de kanka.
impressive steal by the Big Splash.
B'de de ne kadar uzakta amına.
Çaldı kanka keşatı adam. Bir şey yapamıyorum.
Tamam sıkıntı yok. Çalıyorum. Ne olur kimse vurmasın, ne olur kimse vurmasın, ne olur kimse vurmasın, ne olur kimse vurmasın.
Ananı sikeyim. Yanlış görmüşüm. Benim öldüğüm yerde adam arkadaşını değiştiriyor lan. Ah be.
Kanka ben yeni şey yaptım ben. Cash out'u çaldım, hiçbir şey yapamam şu.
Oğlum şu taret çok sıkıntı. Taret de sana vuruyor amına.
Ya amına koyayım ya. Bu niye bana vuruyor amına?
Bir de olmuyor buralar.
High Notes will need to try again.
Lazerden sen geçtiysen.
Doğru.
Grabbing first place, it's the Big
Çalıyorlar, çaldılar bile benim.
Hadi uçalım.
The High Notes are back on the scene. Trouble has found the Kingfish. They're down to one contestant.
Bura nere amına koyayım ya.
Yine hayatımızda şey yapamayacağımız yerlere girerken bizim sıfat amına. Hangi oyun böyleydi lan? Böyle bir oyun oynuyorduk biz ama. Lan geldi bile amına koyduğumun light'ı. Aşağı bomba attım ben bir sürü. 100 vurdum bombayla.
Evi aldım kanka.
Bombayla 100 vurdum aşağıdaki birine. Yukarıda biri yukarıda. Gelmiş amanım yakına. Helal.
Hop, aldım.
Kanka aldılar cash out.
The Big Splash are playing for keeps.
Aldılar.
They've snagged
Çalamadım.
Diğer takım oyunda yok lan.
Yikes!
Team wipe for the High Notes.
Çalarız şimdi keşatlarını.
Şimdi var ya hiç gitmeyeceksin ha şeye. Valuta da gitmeyeceksin amına.
The High Notes have returned to the arena.
Yanımda durun kardeşlerim.
The Kingfish are bursting into Vault 2.
Nereye gidiyorsun lan? Seni takip ediyorum da amına koyayım.
Ha, duvara kapı arıyorum. Kapı yok. Ne yapayım?
<laughs> Ha burada deyip sağından çıktım. Bani yapa yapa geldim amına. Mami aşağıdalar. Hemen önünde kanka. Geliyorum.
Öldürdüm.
3 kişi daha var orada. Dikkat et. Nasıl ölmediniz ya?
A wipeout and a setback for the Big Splash.
Bıçak atıyor kodumunun çocuğu. Kime bıçak atıyorsun lan sen? Cash out burada kanka, alıyorum.
Bir al kanka şimdi da.
The Big Splash are back on the scene.
Ben artık hızlı da değilim ha. Şey grapple'ım yok ya. Görünmezlik daha iyi ya.
Emin misin lan? Ben bilmediğim için soruyorum.
İki oyun oynadım da baya adam falan öldürdüm bu şeyle.
Ama ben olunca zaten sen otomatik olarak adam öldürüyorsun amınım.
Tavsiye ederim.
Çalmak bedava amınım ne de olsa. Oğlum nereye gideceğiz? Hadi amına koyayım ya. Bir kurtuluş şeyi bulamadım la, yol bulamadım amına koyayım. C'ye gidiyorum kanka ben. Varsa beni savunan sevinirim de. Yok herhalde.
Ya cana bak, ananı başını sik.
Adam aldı kanka beni amına. Beni o kadar yalnız, Abdülhamit yalnızlığına bıraktınız amına. Siz harbi niye benim yanımda değildiniz lan?
Ben gelmeye çalıştım da gelemedim.
The Big Splash just jump-started a cash out.
Hı hı. Bizim adam iyi bir şeyler düşünüyor amına. Oğlum bir lan öldü lan. Bir canı var amına.
Lan önün amına kan bizim diğeri var ya zihinsel özürlü amına.
Yani arkadaşını iyileştiriyormuş piç.
Vallahi bizim diğeri.
Have been rattled.
Bizim diğeri zihinsel özürlü amına.
Facing the music, Scotty.
Ölünce gezmek süper lan.
And now the Big Splash's last
Hmm.
Full geziyorum da şu an.
avoid elimination and a full team wipe. The Big Splash steal a cash out, leaving their opponents all wet.
Hmm.
İçeri kalaba kanka. Haberin olsun. Oo sen bir de görünmezsin. Harika amına.
With sovereign skill, the Kingfish just stole a cash out. The Big
Ölür müsün? Headshot vurdum. Kodumun evisi ya.
Aga hiçbir şey göremedim ki ben.
Great move there by the Big Splash.
Heavy öldürdüm.
Helal kanka. Oraya bir bomban ya da bir şeyin var mı? Adam çalıyor da.
Var var.
Orada adam hemen içeride. Hiç atmıyor. Çok iyisin. Mükemmelsin. Lan reload iptal etmeseydin keşke.
Oğlum. Hı?
Reload iptal etmeseydin keşke.
Lan dedim şey bitti oyun. Abi ne kadar saçma ya.